Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Belediyemiz herhalde bir tüp değişimi için başvuruda bulunmuşsunuz.
Evet, doğru. Evet, doğrudur.
Onun için geldik abi. Gideceğimiz adres neresi?
Adres burası.
Tamam, biz hemen tüpümüzü değiştirip getirelim abi.
Tüpümüz bu. Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abicim bir tüp doldurma işlemimiz vardı da tüp dolduracaktık.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun. Tabii ki. Şunu alalım, dolusunu teslim edelim efendim.
Tamam abi. Tabii buyurun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abicim tüpünü doldurduk getirdik.
Teşekkür ederim, sağ olun. Allah razı olsun.
Bu tüp sana kaç gün gidiyor abi?
10 gün, 15 gün belli olmuyor duruma göre.
10-15 gün. Tamam abi, gene değiştirilmesi gerektiği zaman sen gene belediyemizi ararsın.
Heh. Tamam.
Sana yardımcı olmaya çalışırız gene abi.
Tamam. Teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi bizim için iyi, güzel bir şey. Çıkamıyoruz çünkü. Kronik hastasıyım. Yani evde kalmamız gerekiyor. O yüzden bizim için güzel bir hizmet.
Kıymetli hemşehrilerim, zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç içerisinde birbirimize daha fazlaca sahip çıkmamız gerekiyor. Sosyal yardımlaşmanın, dayanışmanın daha da fazla olması gerekiyor. Bu noktadan hareketle Kocasinan Belediyesi olarak şimdiye kadar yapmış olduğumuz sosyal yardımları daha da artırıyoruz. Özellikle daha öncesinde gündelik işlerde çalışıp artık iş bulamayan kardeşlerimiz için veyahut da bir şekilde geçimi düşmüş olan ailelere yardımlarımızı daha da artıracağız. Kocasinan Belediyesi olarak devletin şefkat elini her bireylerin üzerinde hissettirmek için, onlara sahip çıkmak için daha fazlaca sosyal yardımlarla sizlerin yanındayız. Bu noktada bizlere destek veren hayırsever iş adamlarımıza teşekkür ediyorum. İş adamlarımızla birlikte Kocasinan Belediyesi olarak sizlerin yanınızda olduğumuzu bir kez daha bilmenizi istiyorum. Bu zor süreci birlikte aşacağız. Evimizde kalarak inşallah en kısa süre içerisinde sağlıklı, güzel günler bizlerle birlikte olacak.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam efendim.
Amcacığım ilaçlarını almaya geldik. İlaçlarını alalım.
Buyur efendim.
Sana teslim edelim tekrardan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ablamızın bir ilaçları vardı, onları alacaktık. Tamam.
Buyurun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Sakıncası yok değil mi? Ve aleyküm selam efendim.
Abicim ilaçların, hastaneye gittik, hastaneden ilaçların yazılması gerekiyormuş. Onu da yazdırdım.
Yaptırdık tekrar.
Aynen tekrardan yazdırdım. Bilginiz olsun. İlaçlarınız.
Bu hizmet bulunmadık veli nimet kuzum.
Allah devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi çok çok yaşatsın.
Allah razı olsun amca.
Biz sizden memnunuz. Devletimizden de milletimizden de Allah razı olsun. Biz de size uymak zorundayız. Hale bak, bu hale her devlette yok, her millette yok bu hizmet. Allah razı olsun. Bin sefer. Tayyip Erdoğan'dan da, milletimizden de, hükümetimizden de, herkesten memnunuz.